Herkese yeniden merhaba. Günler ilerliyor ve aylar birbirini kovalıyor. Tabi bu ayların içerisinde özel günler var. Bu özel günlere özel yeni kıyafetler ve yeni kahramanlar gelecek. Bunların hangilerinin olduğunu ben de sizlerle beraber merak ediyordum ve öğrendim. Tabi biliyorsunuz Katarina ve Rammus gelecek. Tabi bunlara özel kıyafetler de gelecek. Bu kıyafetler videomuzun içerisinde var. Tabi peşinden bu özel günlere ait birkaç, daha doğrusu iki tane kahraman yer alacak. Bu iki kahramandan sizlere söz edeceğim. Ama öncesinde lütfen bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü yorumlarda bunları sizlerle konuşmak istiyoruz. Ayrıyeten abone olmayanlar da abone olurlarsa onlarla daha çok bu durumu paylaşıp, konuşup ve aynı şekilde yorumlarımızı ve düşüncelerimizi birbirlerimize aktarma fırsatı sağlayabiliriz. Ve içeriğimizi de beğendiyseniz bir like atarsanız seviniriz.
Abone ol, beğen, yorum yapmayı unutma.
Yeniden herkese merhaba. Tabi diyeceksiniz ki bu bilgileri nereye dayanarak söylüyorsunuz? Nereden alıyorsunuz bu bilgileri? Tabi hemen gösterelim. Nereden geliyor? Twitter'dan. Bir sonraki yama için, son hazırlıklar için oldukça güç bela çalışıyoruz. Sadece çok olaylı ve kutlama dolu bir hazırlık olacağını söyleyebilirim diyor. O zamana kadar geri kalan tüm her şeyin oyunda tadını çıkartmanızı sizden rica ediyorum diyor yazıda. Ve bir soru gelmiş. Sevgililer Günü için belli bir çiftle beraber mi kutlanacak? Yani aslında sorunun altında şu var. Acaba iki tane çift mi var bu Sevgililer Günü'ne özel getireceğiniz? Tabi hemen ekipten bir cevap geliyor. Havada aşk kokusu var diye bir cevap gelmiş. Tabi bu iki kahraman sizce ne olabilir? Tahmin ediyorsunuzdur. Xayah'la ve onun kocası gelecek aynı şekilde. Muhtemelen bunlar gelecek. Tabi gösterelim, bunların skinleri de var. Bildiğiniz gibi Katarina ve Rammus'un gelecek skinleri de var. Bunları da hemen geçelim. Şimdi ilk etapta havada aşk kokusu var. Gördüğünüz gibi referansımız bu şekilde. Şekilde gördüğünüz Xayah'ın kocası. Akabinde hemen kıyafetlere geçelim. İlk kostümümüz Katarina Rammus kıyafetlerinden başlayacağız. Tabi bu arada arkadaşlar sizden ricam, yorumlarda bunları konuşalım lütfen. Beğenileriniz ne kadar? Yani çok mu beğendiniz, az mı beğendiniz? Acaba bu şampiyonlar kesin gözüyle bakıyor musunuz? Bir bunları bir konuşalım. Tabi abone olmayanlar bu sürede abone olurlarsa yorumlarda onlarla beraber konuşma fırsatı ediniriz. Ve aynı şekilde de bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Rammus'un Molten kostümü. Evet, diğer bir kostüm ise Rammus'un top haline gelmiş ateş topu kostümü. Tabi datalardan alınan veriler bu şekilde. Kıyafetler, Rakan ve Xayah kostümleri belki 14 Şubat'ta beraber gelebilirler.
Bu kostümlerle beraber gelebilirler. Öyle söyleyelim. Cosmic Dawn, Rakan ve xayah aynı şekilde. Tabi bu da verilerden alınmış bilgiler. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Ve bir sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere.